İyi ki doğdun Ömer.
Sıcak pilav buyurun. Pilav. Arabaya dokunma. Dokunma arabaya.
Allah çarpsın menemen ya. Bak her yerde anlarım ben.
Sana ne?
Bu niye kilitli? Bak.
Açma ya.
Açamayız, menemen yiyoruz. Vallahi menemen o. Vallahi menemen. Aç aç aç.
Olcay yapma.
Aç aç. Aç. Menemen o. Yenge. Şimdi sen çay kahve falan dedin ya. Acaba diyorum çayın yanına böyle kek de mi yapsam böyle çikolatalı?
Atlattım ama gerizekalı. Üzerse bunu benden sakın saklama, olur mu?
Olur. Çünkü sen benim abimsin ve
Saksı değilim. Seni çok seviyorum.
Ben de seni seviyorum. Gözünü aç, gözünü aç, gözünü bir kere daha bak bana. Bir kere daha bak. Sen bir kere bak bana. Bak bana. Bak bana ne olur hayır gitme.
Kim neye vuruyor ya? Ne topu? Lan!
O da güzel hikaye kardeş ama biraz yalan olur gibi çünkü biz biraz kalabalığız.